Bahçemizin doğal otları acı güneyik. Buralarda da çok var. Bunlar da öyle acı güneyik, çok güzel. Ben yiyeceğim kadar topladım. Bunları da başka zaman toplayacağım. Çayımıza da su gelmiş yağmur yağınca. Gürül gürül akıyor. Buralarda da var. Bunlar hepsi de acı güneyik. Oo, bunlar daha güzel. Büyümüşler. Bugün ben ihtiyacım kadar topladım. Bunlar da başka zaman inşallah. Topladım. Bu güzel ayıkladım. Yufkayla çok güzel yenir bunlar. Burası Karadeniz bölgesi. Burada buralılar bilmiyor bu otu. Ben çocukluğumdan beri bizim memlekette bu otu yerdik, bilirim. O yüzden görür görmez bu otu tanıdım. Böyle burada yıllardır ben kazıyorum bu otu, yiyorum. Bu otları da kazayağı diyorlar. Ben bunu bilmiyordum. Sonra öğrendim. Bunlar da yeniyor. Maydanoza benziyor. Güzel kokulu bir ot. Bunlardan da alayım biraz. Evde yufkayla karışık dürüm yaparım. Yufkam da var evde. Bu telin öbür taraftaki bahçede Eltimlerin bahçesi. Bunlar bezelye. Bunlar da bakla. O borunun içinden gelen de ormandan gelen su. Yazın aksa ne güzel olurdu. Bedava bostan sulanırdı. Yazın akmıyor. Kışın kar suyu, yağmur suyu burada böyle çaya gidiyor. Bu da benim yedi veren güllerim. Bugün Aralık ayının on yedisi Salı günü, kış günü hala maşallah açıyorlar. Bahar da bir başladı açmaya. Bahar gelene dek yine açacak, sonra yine devam edecek. Allah nasip ederse.
Bahçemde sadece güneyik değil, rokalarım da var. Şurada da üç yapraklı yonca var. Bunu YouTube'da gördüm. Bazı arkadaşlar salataya doğrayıp yiyorlarmış. Biz bunu